Sevgili dostlarım, bugünkü videomda sizlere evlenen kadının kendi kızlık soy ismini evlendikten sonra da kocanın soy ismini almadan taşıyabilme hakkıyla ilgili olarak bir yeni gelişmeyi, yeni bir yargı kararını sizinle paylaşacağım bu videomda. Hemen ayrıntılara geçelim. Cumhuriyetimiz kurulduktan sonra yapılan inkılaplardan biri de, devrimlerden biri de soyadı kanunudur. Bu soyadı kanununa göre her Türk vatandaşı bir soy ismini taşımak zorundadır. Aynı şekilde daha önceki yedi yüz kırk üç sayılı Medeni Kanunumuzda da olduğu gibi evlenen kadın kocasının soy ismini almak zorunda kalıyordu. Ve bu bir bir iki bin ikiden sonra yürürlüğe konulan kanunda da aynı şekilde devam ettirildi. Evlenen kadın kocasının soy ismini almak zorunda. Yani hangi kızlık soyadını taşıyorsa taşısın, evlendikten sonra kocanın soy ismine geçmesi gerekiyor. Bunun için neden diye soruluyordu. Neden taşımak zorunda? Çünkü soy bağının takibinin yapılabilmesi için böyle bir düzenleme getirilmişti. Ancak dünyada gelişen sosyolojik, işte hukuk alanındaki gelişmeler, insan hakları konusundaki gelişmeler dolayısıyla kadının soy ismini de taşıması, kızlık soy ismini taşıması konusu hep tartışılmış oldu. Cinsiyet eşitliği konusunda kadın erkek eşit deniyordu. Bununla ilgili olarak bu evlenen kadınların soy isimlerini, kocalarının soy isimlerini almalarıyla ilgili olarak iki Eylül iki bin yirmi tarihinde evlenen, boşanan veya dul kalan kadınların soy ismi nasıl değişir diye bir video yayınlamıştım. Burada tüm ayrıntıları anlatmıştım. Evlenen kadının soy isminin nasıl değiştiğini, bununla ilgili olarak hangi yollara başvurup da ancak kızlık soy ismini evlendikten sonra devam ettirebileceğini size izah etmiştim. Medeni Kanun'un yüz seksen yedinci maddesi gereğince bunların nasıl yürüdüğünü izah etmiştim. İsterseniz o kısa videomuzu bir daha izleyelim, o bölümünü izleyelim, ondan sonra videomuza devam edelim.
Evlenen bir bayan, örnek üzerinden gidersek daha iyi anlaşılacaktır. Ayla Yıldırım diye bir bayan mı örnek alalım. Bu bayan evlendiğinde babasının kızlık soy ismiyle bulunduğu babasının nüfus kaydından kocasının nüfus kaydına geçer. Soy ismi Turan olan B ile evlendiğinde Turan soy ismini alır. Hem nüfusu kocasının nüfusuna gider, o kütüğe taşınır, hem de onun soy ismini alır. Ancak Medeni Kanunumuz şöyle bir imkan da getirmiş. Bu bayan kocasının soy isminden önce gelmek üzere kendi kızlık soy ismini, bekarlık soy ismini kullanabilir. Yani Ayla Yıldırım Turan olarak ismini nüfusa tescil ettirebilir soy ismini. Bu durumda bu isimleri kullanır. Hiçbir sorun yoktur bunlarda. Burada akla gelen ve en çok tartışılan konu tabii ki kadın erkek eşitliğinden dolayı hep şu sorulur. Neden Kocanın soy ismini almak zorunda? Kendi kızlık soy ismimin arkasına neden kocamınkini almak zorundayım? Biz kadın erkek eşitiz diye çok soru soruluyor. Elbette ki kadın erkek eşitliği konusunda dünyada sosyolojik gelişmeler çok oldu. Buna ayak uydurmak üzere de Türk hukuk uygulamasında da farklılıklar oluştu. Evlenen kadın sadece kendi kızlık soy ismini kullanabilir mi? Bu konu tabii ki tartışmalıydı. yüz seksen yedinci maddemiz hala yürürlüktedir ve kesinlikle kocanın soy ismi alınır diyor. Demin söylediğim kriterlerle. Fakat iç yargı yollarını kullanırken mahkemeler bu düzenlemenin dünyadaki gelişmelere bağlı olarak anayasaya ve uluslararası sözleşmelere aykırılığından dolayı iptal davası açtı üç mahkeme. iki bin on bir yılında Anayasa Mahkemesi hayır bu kanun normaldir, anayasaya aykırı değildir diye reddetti. Fakat Anayasa Mahkemesi çok ilginçtir. Daha sonraki verdiği kararlarda ama bireysel başvuru, yani iç hukuk yolları bütün yerel mahkeme, Yargıtay, bölge idare mahkemelerini bitirip reddedilen bayanların bireysel başvurularında hak ihlali kararı verdi. Neye dayandırdı? Bir, anayasadaki eşitlik ilkesine aykırı dedi. Yani kadının tek başına kendi kızlık soy ismini kullanamamasına. İki, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin sekiz ve on yedinci maddesindeki özel hayata ilişkin bir haktır bu dedi. Kanunu iptal etmiyor ama uygulamada bu şekilde kararlar veriyordu. Dolayısıyla sadece Anayasa Mahkemesi'ne gidip sadece kendi kızlık soy ismini alabiliyordu bayanlar. Ne zamana kadar? otuz Eylül iki bin on beşe kadar. otuz Eylül iki bin on beş yılında Yargıtay Hukuk Genel Kurulu önüne gelen dosyada Anayasa Mahkemesi'nin bu kararlarını referans alarak yerel mahkemelerin de bu yönde karar vermesini sağladı. O tarihten beri bayanlar eğer sadece kızlık soy isimlerini kullanmak istiyorlarsa, kocasının soy ismini kullanmak istemiyorsa, yani Ayla Yıldırım olarak kullanmak istiyorsa, Turan'ı kullanmak istemiyorsa Ayla Hanım sadece yerel mahkemeye dava açarak bu hakkını alıp nüfusa kendi kızlık soy ismini tescil ettirebilir, kocasının soy ismini kullanmadan.
Evet, videomuzda da belirttiğimiz gibi Anayasa Mahkemesi iki bin on bir yılında verdiği red kararına, yani Medeni Kanun'un yüz seksen yedinci maddesindeki bu düzenlemeye evlenen kadın kocasının soy ismini alır. Ancak şöyle de bir düzenleme getirilmişti. Videoda da belirttiğim gibi, evet, kadın evlenirken veya daha sonradan memura, evlendirme memuruna veya nüfus müdürlüğüne bir dilekçe verip kocasının soy isminin önünde kendi kızlık soy isminin de kullanılabileceğini, böyle bir imkanın verildiğini izah etmiştik. yüz seksen yedinci madde böyleydi. Anayasa Mahkemesi'ne iki bin on bir yılından önce üç tane mahkeme, Fatih ikinci Aile Mahkemesi, Ankara sekizinci Aile Mahkemesi ve Kadıköy birinci Aile Mahkemesi iki bin dokuzda iki bin onda Anayasa Mahkemesi'ne bu yüz seksen yedinci maddenin hem eşitlik ilkesine, hem hukuk devleti ilkesine, hem de Kişinin aile hayatını koruması veya özel hayatına ilişkin olarak bu insan haklarına aykırı olması sebebiyle bir iptal davası, yüz seksen yedinci maddenin iptali için dava açmışlardı. Ancak bu başvurular birleştirildi. Anayasa Mahkemesi on Mart iki bin on bir tarihinde hayır efendim işte Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin sekizinci maddesinde böyle bir şey yok. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihatlarında bu devletin takdirindedir. Soybağının devamını takip etmek gerekirdir. Devlet takdir ediyorsa bir eşe daha öncelik verebilir diyerek o dönemde on yedi üyeli Anayasa Mahkemesi sekiz üyenin karşı oyuna rağmen dokuz üyenin kabulüyle, yani bir farkla bu maddenin iptal talebini reddetmişti. Ve ondan sonra yalnız ilginç bir gelişme olmuştu. Videoda da söylediğim gibi Anayasa Mahkemesi'ne yapılan bu iptal davaları değil, bireysel başvurudaki hak ihlali davalarında hep şöyle karar verdi. Bu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırıdır, kadın erkek cinsiyet eşitliğine aykırıdır deyip hak ihlali kararları verdi. Daha sonra Yargıtay da, Yargıtay Hukuk Genel Kurulu da kadının evlendikten sonra bağımsız, eşinden bağımsız olarak kendi kızlık soy ismini kullanabileceğine ilişkin kararlar verince tabii ki kadınlar bunu, bu hakkı kullanabilmesi için mutlaka dava açmaları gerekiyordu. Bununla ilgili olarak da daha sonradan İstanbul sekizinci Aile Mahkemesi yine bu maddenin iptali için iki bin yirmi ikide Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Anayasa Mahkemesi yine aynı gerekçeler. Hukuk devletine aykırıdır, eşitliğe aykırıdır, özellikle cinsiyet eşitliğine aykırıdır bu madde. Kadının bu hakkını kullanamaması, yani bunun zorlaştırılması cinsiyet eşitliğine aykırıdır diye başvuruldu. on yedinci madde yirminci maddeye aykırıdır diye başvuru yaptı ve Anayasa Mahkemesi bu sefer toplanıp yirmi iki Şubat iki bin yirmi üç tarihinde kararını verdi. Bu Anayasa Mahkemesi kararı ise on beş üyeli Anayasa Mahkemesi üyesinin dokuzunun kabul, altısının karşı oy kullanmasıyla iptal edildi. Evet, bundan sonra kadınlar gidip mahkemeye kendi kızlık soy isimlerini kullanmak üzere dava açmak zorunda kalmayacaklar. Ama burada bir iki detay var. Onları sizinle paylaşıp videoyu çok uzatmayacağım. Burada Anayasa Mahkemesi şu kritere bakıyor. Cinsiyet ayrımı var burada diyor. Gelişen sosyolojik olarak dünyanın geldiği noktada burada cinsiyet ayrımı yapmaya gerek yok diyor. Çünkü erkek ömür boyu hiçbir zahmete katlanmadan kendi soy ismini kullanmaya devam ederken Kadın ise bu hakkı kullanamıyor. Kullanabilmesi için önünde bir zorluk var. Dava açması gerekiyor. Çünkü niye? Kanun var. Yani Medeni Kanun yüz seksen yedinci maddesi durdukça nüfus müdürlükleri bunu kabul etmiyor. Ancak mahkemeler ediyor ama kadının bunun için bir zahmete girmesi gerek, bir masrafa girmesi gerek, bir hukuk mücadelesine girmesi gerekiyordu. İşte bunun önündeki engelin kalkması için bu maddenin iptal edilmesi yerine de buna uygun Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararına uygun olarak yeni gelişmelere göre ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne göre, uluslararası sözleşmelere göre ki anayasanın doksanıncı maddesi gereğince uluslararası sözleşmeler Türk kanunlarından önce uygulanır. İnsan hakları yönünden, yani oradaki haklar, evrensel haklarla ilgili olarak eğer bir çatışma varsa Türk kanunu değil, öncelikle o uluslararası sözleşmedeki hükümler uygulanır diyor. Bundan dolayı buna uygun olarak yeniden bir düzenleme yapılması gerek. Bu görevde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne düşüyor. Anayasa Mahkemesi bu yirmi iki Şubat iki bin yirmi üç tarihli kararında neden kabul etti davayı ve bu maddeyi iptal etti? Dedi ki devletin takdir konusuna, yani iki bin on birdeki karardaki gibi devletin takdirine girmedi. Tam tersi yine Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin sekizinci maddesindeki bu cinsiyet ayrımı meselesinden hareketle burada cinsiyet ayrımı var. Erkek hiçbir zahmete katlanmadan kendi soy ismini kullanırken kadın kullanamıyor. Bunun için burada eşitsizlik var. Yani anayasanın onuncu maddesindeki eşitlik ilkesine, çünkü orada ırktır, dildir, dindir vesaire gibi veya cinsiyet gibi ayrım yapılmaz. Herkes kanunlar önünde eşittir. Kadın erkek de eşittir. Dolayısıyla kadının da böyle bir hakkı olmalıdır diye bir gerekçe sundu. Ve aynı zamanda evet, kadına erkeğin soy isminin önünde kendi soy ismini de, kızlık soy ismini de kullanma hakkı veriyor ama bu yine kocaya bağımlılıktan kurtarmıyor. Bir tarafa dengesiz hak tanıyor diye böyle bir gerekçe sundu. Aynı zamanda dedi ki soy bağının takibi için, işte hep yani Cumhuriyet'ten beri söylenen şeydi, soy bağının takibi açısından soyadın aynı olması gerek. Yani kadın erkeğe tabi olması gerekir diye böyle bir gerekçe vardı. Anayasa Mahkemesi bunu da söyledi. Gelinen noktada teknolojinin gelişmesi, dünyadaki sosyal olguların gelişmesi sonucunda bugün T C kimlik numarası diye bir şey var. T C kimlik numarasından zaten soy bağı çıkartılabiliyor. Soy isim ne olursa olsun. Aile kendisi soy ismi seçebiliyor. Eşler kendi aralarında anlaşarak da bu soy ismi. İlla ki kadının veya erkeğin soy ismi değil, farklı bir soy isim de seçebilirler diye bir gerekçe sundu. Her halükarda dedi ki bu bir cinsiyet ayrımıdır, eşitlik ilkesine aykırıdır. Diğer Aykırılık sebeplerini incelemeden burada iptal kararı verdi. Ancak şunu da uyaralım. Bu anayasa mahkemelerinin kararları normalde resmi gazetede yayınlandığı tarihi takip eden günden itibaren geçerlidir. Yani Anayasa Mahkemesi o maddeyi iptal ettiyse bu geçerlidir. Fakat eğer kamuyu ilgilendiren bir kanun boşluğu oluşuyorsa bu iptalle birlikte, o zaman Anayasa Mahkemesi kendisi bir süre belirleyebilir bunun yürürlüğe girmesi için. İşte bu hakkından dolayı evet bu yüz seksen yedinci maddeyi iptal ediyorum dedi ama burada bir kamu açısından bir boşluk, kanun boşluğu oluşuyor. Bunun için de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ben süre veriyorum. Onun için dokuz ay sonra bu benim iptal kararım yürürlüğe girecek dedi. Dolayısıyla bu yüz seksen yedinci madde hala resmi gazetede yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi üçte yayınlandı bu Anayasa Mahkemesi iptal kararı. Dolayısıyla yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi dörde kadar dokuz ay sonra yürürlüğe girecek. Bu kanun iptal edilmiş olacak ama yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren, dolayısıyla o güne kadar hala bu yüz seksen yedinci madde yürürlükte kalacak. Dolayısıyla da bu sürede evlenenler, evlenen bayanlar ve evlenen kızlarımız, onlar kocalarının soy ismini almaya devam edecek. İşte bu sürede Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Mahkemesi'nin gerekçelerini de nazara alarak bu konuda bir düzenleme yapması gerekiyor. Ancak ondan sonra yeni düzenlemeye göre nasıl bir şey çıkacak tabii ki şu aşamada bilemiyoruz ama Anayasa Mahkemesi bu maddeyi iptal etti. Bunu bilelim. Ne zamandan itibaren geçerli olacak? yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren geçerli olacak. İnşallah o güne kadar bu Anayasa Mahkemesi gerekçelerine uygun bir kanun değişikliği yapılır. Çünkü buna bağlı olarak diğer düzenlemelerin de yapılması gerek. Diğer maddelerde de bir düzenleme yapılması gerek. Geniş bir çalışmayla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Türk Medeni Kanunu'nda bir değişiklik yapılacağını umuyorum. Bunu sizinle bu videomda paylaşmak istedim. İnşallah faydalı olmuştur. Faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz bu tip yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini de açarak abone olmanızı tavsiye ederim. Panorama News Haber Portalı'nın YouTube kanalında başka bir konuda başka bir videoda buluşmak üzere. İyi günler.